Evet arkadaşlar. Rainbow köprüsünü açacağız şimdi. Ve Mini'yi kurtaracağız. Burası büyük ihtimalle son bölüm diye tahmin ediyorum. Evet geldim. Evet elmasları koyduk. Evet ve köprü açıldı. köprüden karşıya geçiyorum ve miniyi kurtarıyorum. Aa gökkuşağı köprüsü. Hemen karşıya geçmeyeyim biraz keyfini süreyim köprünün. Evet. Evet ve içeriye giriyorum. Evet arkadaşlar Mizrabil'in karşısındayız. Kötü cadı bunu yenersek mini kurtaracağız. Evet burası çok hızlı olmamız gereken bir bölüm. Evet. Hayır. Hayır. Geriye zıplayacağım oradan. Evet. Evet. Üste kadar çıktık. Ve şimdi Mizrabel Tower'da final dövüşü. Evet arkadaşlar. Mizrabel'in karşısındayız. Son bölüm. Mini yanında kötü cadıyı alt edip Evet mini korkuyorum diyor. Çok sinirliyim. Koşa koşa gidiyorum şu an. Evet kötüce de bu. Evet kötüce de evrim geçirdi. Bakalım ne numaraları var. Bölümü geçebilecek miyiz? Heed my bidding, hear my call. Rid me of this earnest name. Crush his throat. Be his for attack. You still know what yeah. my castle of illusion is. Do you, Mickey? It's a mouse trap. Ritual. My fiendish fools surf around ghosts and ghouls. Whirl and whirl, let your phantom fury swirl! Strike! And then, you dare to challenge me? Fly faster, faster, glide round and round! Leave him, Moj, no safety ground! Curve in, curl out, then wind about! Possess this space, and now give chase! Fly! <laughs> yeah. How foolish can it be, Mickey? I simply cannot lose! Oh, shades of darkness! Oh, spirits of night! Destroy this wretch with all your might! His true love's beauty is mine to hold. Her youth is gone, as I foretold. Curse his heart and blind his eyes. Go, bring about his sad demise. Show no mercy. <laughs> oh, we have only just begun, Mickey. I have so much more to share with you. Apparitions soar from your crypt, confuse his mind, baffle his will, wind about him to and fro, steal from him all that he knows.

illusion Band together in my illusion Here hope is but Evet arkadaşlar ve kötü kötü baygınlık geçirdi. Evet gidiyorum. Bu elması alıyorum. Was dazed, but for how long? Mickey had an idea. What if he had a rainbow gem? It witch. It was a witch. Time seemed to freeze evet, before the gem burst into a cascade of rainbow light, filling every inch of the tower. No! But I wanted to be the best! It was the cruel witch's turn to be trapped and powerless, encased in the spreading light. The terrible spell was broken. Minnie was free at last. And miserable wilted and shriveled back to her true form. Minnie threw her arms around Mickey, and, <laughs> and, and döndü. he vowed never to let her go again. O kristalin içine galiba hapsedildi. Mizrabel iyi oldu galiba. <laughs> Aa normalde Mizrabel iyiymiş.

Now, where were we? The end. Ve oyunumuz da bu şekilde bitti arkadaşlar. Evet, güzel bir oyundu. Son bölüm biraz zorladı. Ama genel olarak güzel bir oyun. bir başka oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.